Bir gazete alana bir Pringles'ı bedava veren, Türkiye'nin ilk özel televizyonunu kuran ve bu televizyonda dünyaca ünlü Shakira'yı dansöz gibi oynatan, enerjiden inşaata, medyadan iletişime kadar bütün sektörlerde faaliyet gösteren ve bir dönem Türkiye'nin en zengin ailelerinden olan Uzan ailesinin başbakanlığı ucundan kaçıran beyaz gömlekli oğlu Cem Uzan. Balkan Savaşı dönemlerinde Türkiye'ye Saraybosna'dan göç ettiği düşünülen Uzan ailesi, Kemal Uzan'ın İstanbul-Sakarya tren hattında sakız satarak başlamış olduğu ticaret hayatını ilerleyen süreçte daha da genişletecek ve 1956 yılında Yapı Ticaret isimli inşaat şirketiyle birlikte devletten önemli ihaleler alacak bir hale gelecekti. Devletten almış oldukları bu ihaleler sayesinde Uzan ailesi Türkiye'nin en zengin ailelerinden bir tanesi olma yolundaki ilk adımını da atmıştı. İlerleyen süreçte 1964 yılında Kemal Uzan'ın yapmış olduğu Galatasaray'ın stadyumu olan Ali Sami Yen Stadyumu Türkiye-Bulgaristan maçıyla birlikte açılacaktı. Maç başlamadan önce Ali Sami Yen Stadyumu'nun tribünlerinden bazıları çökmüştü ve bu da müteahhit Kemal Uzan'ın o dönem gazete manşetlerinde sık sık adının geçmesine sebep olmuştu. Her ne kadar stadyumun tribünleri çökse de bu çöküş Kemal Uzan ve Uzan ailesinin çıkışını engelleyemedi ve Uzan ailesi Türkiye'nin en zengin ailelerinden bir tanesi olmuştu. Uzan ailesi Türkiye'de göstermiş olduğu faaliyetlerin dışında Libya ve Suudi Arabistan'da da ihaleler almıştı ve bu şekilde kar marjını büyük oranda arttırmıştı. Gelin şimdi bir zamanlar Türkiye'ye damgasını vuran bu ailenin beyaz gömlekli oğlu Cem Uzan'a bakalım.
Ey yüce Yaradan, bana fantastik bir hayat yaşattın.
Türkiye'nin ekonomisinin büyümesi için vergilerin indirilmesi şart. Şart ki ne şart? KDV inecek. Hele hele gıda maddelerinde KDV sıfıra inecek. Bütün Türk milletine sesleniyorum ve söz veriyorum. Asgari ücretten kesilen vergi sıfır olacak. Sıfır.
Cem Uzan 1960 yılında Adapazarı'nda dünyaya geldi. 80'li ve 90'lı yıllara damgasını vurmasına rağmen 2009 yılında aşkı olarak nitelendirdiği Türkiye'ye
Türkiye benim aşkım.
bir daha dönememek üzere yurt dışına çıktı. Varlıklı bir ailede dünyaya gelen Cem Uzan İstanbul Alman Lisesi'ni bitirdikten sonra üniversite eğitimi için Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti ve Amerika Birleşik Devletleri'nde işletme bölümünü bitirdi. Üniversite eğitimini tamamladıktan sonra ülkesine geri dönen Cem Uzan önemli yatırımlarla birlikte iş dünyasında adından sık sık söz ettirmeye başladı. Uzan ailesi Yeni İstanbul gazetesini satın alarak medyanın gücüyle tanışmıştı ve bu gazeteden sonra medya alanında birçok yatırım yapmışlardı. Uzan ailesi basında büyük bir güç elde etmesinin ardından bankalarla birlikte finans sektöründe, çimento fabrikalarıyla birlikte üretim sektöründe ve barajlarla birlikte enerji sektöründe inanılmaz derecede büyümüşlerdi. Tarihler 1989 yılına geldiğinde dönemin Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın oğlu Ahmet Özal'la birlikte Türkiye'nin ilk özel televizyonu Star TV'yi kurdu Cem Uzan ve kurmuş olduğu bu televizyonla birlikte Türkiye standartlarının üzerinde programlar yayınlamaya başladı ve aynı zamanda Türkiye'nin ilk ve tek %100'ü Türkiye ait olan telekomünikasyon şirketi Telsim'i kurmuştu. Cepte internet, WAP gibi birçok özelliği Türkiye'ye ilk getiren insan da Cem Uzan olmuştu. Cem Uzan o dönem Star 1 adıyla kurduğu, günümüzde Star TV olarak devam eden yayın platformundan sonra Teleon, Kral TV, Yeşilçam TV gibi birçok yayın platformu kurmuştu ve yıllar 1999 yılına geldiğinde Cem Uzan siyasete atılmaya karar vermişti. Cem Uzan siyasete atılma kararının ardından o dönemin siyasetçilerinden 1993 ve 1996 yıllarında Türkiye'de başbakanlık yapan ve Türkiye'nin tek kadın başbakanı olan Tansu Çiller'den randevu alarak görüşmek istemişti. Cem Uzan Tansu Çiller'e bütün imkanlarıyla birlikte kendisini destekleyeceğini ve onun desteği sayesinde Çiller'in o dönemki seçimleri kazanabileceğini söylemişti. Cem Uzan'ın planlarına göre Uzan Doğru Yol Partisi'nden milletvekili seçilecek. Bu süreçte Tansu Çiller'i destekleyerek Çiller'in başbakan olmasını sağlayacaktı ve ardından Çiller'in kuracağı kabinede Dışişleri Bakanı olacaktı. Uzan'ın Çiller'le görüştüğü yılda yapılacak olan genel seçimlerin bir yıl sonrasında Cumhurbaşkanlığı seçimleri yapılacaktı ve Uzan'ın planlarının devamında bu Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Tansu Çiller Cumhurbaşkanı olacak, kendisi Doğru Yol Partisi'nin genel başkanı olarak başbakanlık koltuğuna oturacaktı. Cem Uzan'ın Tansu Çiller'e bu teklifi yapmasının ardından Çiller düşünmek için birkaç gün süre istemişti ve bu sürenin sonunda Cem Uzan'ı arayarak bu teklifi reddettiklerini söyledi. Cem Uzan bu olayla birlikte siyasete atmış olduğu ilk adımda başarısızlık elde etmişti ve 2002 yılına kadar siyasetten uzak kalmayı tercih etti. Tarihler 2002 yılına geldiğinde hırsı aklından önde gidiyor denilen bu adam ülkeyi yönetmeye talip olmuştu.
Artık birilerinin çıkıp Türkiye'yi, Türkiye'nin önünü tıkayanlardan kurtarması gerekiyor. İşte o birilerinden biri benim.
Ve 3 Kasım'da yapılan genel seçimlerde henüz 3 aylık bir parti olan Genç Parti ile seçimlere katılmıştı.
Kim Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yönetimini devralacaksa alsın. Biz ya da başkaları. Millet olarak onlardan mutlaka devleti devlet gibi yönetmelerini isteyin. Önce devlet devlet olacak ki vatandaş vatandaş olsun. Bunu istemek bu milletin hakkı. Hakkınızı isteyin ve alın. Unutmayın ki bunu isteyeceğiniz ve alacağınız tek yer var. Sandık. Bugüne kadar beceremeyenler. Bir şans daha istemeyin. Verilmeyecek. Çekilin. Açın Türkiye'nin önünü. Durduramazsınız. Türkiye geliyor.
Genç Parti her ne kadar 3 aylık bir parti olsa da Cem Uzan siyaset arenasında büyük bir performans sergiliyordu ve ilginç vaatleriyle birlikte siyasi alandaki popülerliğini günden güne arttırıyordu.
Türk insanı gıdası için, karnını doyurmak için KDV ödemeyecek. Yapabildiler mi bunu? Yapamadılar. Ama ben yaparım. Söz veriyorum, yaparım. Yapamazsam namerdim.
Cem Uzan'ın vermiş olduğu bu vaatler siyaset arenasında büyük yankı bulmuş olacak ki daha 3 aylık bir partiyle girdiği seçimde %7.25 oy alarak seçimin sürpriz partisi olmuştu. Söylenenlere göre Cem Uzan bu seçimlerde yapmış olduğu mitinglerde 400 milyon dolar para harcamıştı. Her ne kadar almış olduğu oy oranı onun meclise girmesine imkan vermese de Cem Uzan'ın siyaset sahnesinde kalıcı bir isim olmasına katkı sunmuştu. Cem Uzan'ın 2002 yılında kaybetmiş olduğu seçimden sonra Cem Uzan ve Uzan ailesinin zor geçecek yılları da başlamıştı. 2003 yılında Uzan ailesine ait bir bankayla alakalı ortaya atılan iddialardan sonra Uzan ailesinin ödeyemediği borçlardan ötürü 200'den fazla Uzan şirketine el konulmuştu. Tarihler 2005 yılını gösterdiğinde TMSF tarafından el konulan Telsim İngiliz şirketi Vodafone'a 4,5 milyar dolara satılmıştı. Bu olayların yaşanmasının ardından 2007 yılındaki genel seçimlere gelmiştik.
Mazot 1 lira olacak. Emekliye 14 maaş verilecek. ÖSS ve harçlar kalkacak. İşsiz vatandaşımıza 350 lira maaş verilecek.
Ezilenler iktidar olacak sloganıyla seçime giren Cem Uzan,
Siyasete girdim diye 5 yıldır aileme, çocuklarıma, karıma ve bana yapılmayan kalmadı. Her türlü iftirayı attılar, her türlü yalanı söylediler.
Siyasetten çekil, siyaseti bırak dediler. Ama ben meydanlarda Türk milleti için malım da feda, canım da feda dedim. Evet, milletime hizmet için sonuna kadar varım. Allah ömür verdiği sürece ezilenler için var olacağım. Evet, ezilenler iktidar olacak.
Mal varlığının ve gücünün erimesini sandıkta bizzat tecrübe etmişti. Çünkü Cem Uzan 2007 yılındaki seçimlerde %3.3 oy almıştı. Sıkıntılı süreçler Cem Uzan için ve Uzan ailesi için devam etmekteydi. İkinci Ergenekon iddianamesinde Cem Uzan'ın da adı geçmeye başlamıştı. İddiaya göre Cem Uzan Şener Eruygur'u askeri darbeye teşvik etmişti ve bunun ardından Uzan ailesinin geride kalan şirketlerine de devlet tarafından el konulmuştu. Bu sürecin ardından haklarında yakalama kararı da çıkan Uzan ailesi ülkeye bir daha dönememek üzere yurt dışına çıktılar. Cem Uzan'ın babası Kemal Uzan ve kardeşi Hakan Uzan'ın günümüzde nerede yaşadığı tam olarak bilinmese de birçok kez Ürdün'de görüldüğüne dair iddialar ortaya atılmıştı. Cem Uzan ise 12 Ekim 2009 tarihinde AK Parti iktidarı tarafından siyasi lince uğradığını iddia ederek Fransa'ya siyasi sığınma talebinde bulunmuştu. Cem Uzan'ın bu talebi Fransız hükümeti tarafından kabul edildi ve Cem Uzan Fransa'ya siyasi sığınmacı olarak yerleşti. Günümüzde hala Fransa'da hayatını sürdüren Cem Uzan aynı zamanda Genç Parti'nin kurucu genel başkanı olarak da siyaset hayatına devam etmektedir. Türkiye'ye dönmesi yasak olmasına ve hakkında açılmış birçok siyasi dava dosyası bulunmasına rağmen Cem Uzan Paris'te Eyfel Kulesi manzaralı evinden sevenlerine ve Türkiye'ye dönemezsin diyenlere şöyle seslenmişti.
Rahmetli Süleyman Demirel yasaklıydı, siyasi yasaklıydı. Başbakan seçildi, Cumhurbaşkanı seçildi. Sayın Ecevit siyasi yasaklıydı, başbakan seçildi. Sayın Erbakan siyasi yasaklıydı, başbakan seçildi. Sayın Türkeş siyasi yasaklıydı, başbakan yardımcılığı yaptı. En son Sayın Erdoğan yasaklıydı. Muhtar bile olamaz deniyordu, hatırlatırım. Benim seçmenimizle, gençlerimizle, milletimizle bir aşk hikayemiz var. Bu mutlu sonla beraber mutlu sona erecek.
Pringles'lar tekrar dağıtılır. Shakira Türk televizyonlarına çıkar. Mazot da 1 liraya düşer. Cem Uzan ülkeye dönüp Cumhurbaşkanı olur mu bilemeyiz ama 80'ler ve 90'lar Türkiye'sine damga vuran beyaz gömlekli mavi gözlü adamın hikayesi böyleydi.